Evet arkadaşlar, yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün oynayacağımız oyun Clash Royale bildiğiniz üzere ve 2.6 oynayacağız. Şöyle bir bininciyle başlayalım. Binası varsa inşallah elinde yoktur diyelim. Onun elinde yoktu, bizim elimizde vardı. İskelet ordusu varmış. Ve bebe ejderhası varmış. Yarasası da varmış. Oraya bir alev güzel olabilir. Gerek yokmuş aleve. İksirimizi şu anda gereksiz yere harcadık. Bekleyeceğiz. Çünkü 4 iksiri havaya attık. Ve o sonra atak yapmadı çünkü büyü olduğu için. Ve tomruk sallayalım. Ve bu şekilde. Prensesi tomrukla öldürmekten bir iksir, bir de biniciyi topla öldürmekten bir iksir kazandık. Aşağı yukarı 2 iksir zarardayız diye düşünüyorum. Pekkası varmış. Şöyle tersten basalım. Çünkü bir iksirde 1x'te bu şekilde oynamaması lazım. Evet, iki taraftan da iyi hasar çıkartmış olduk. Arkasında bir şey atar mı? Atmazsa da atacağım. Attı. Bu şekilde bebe ejderha dönmedi. Şimdi döndü. Böyle oyalayalım iskeletlerle. Prenses vursun. Prenses vurabilir. İskelet ordusu elinde. İskelet ordusunu artık tomruk sallamam lazım. Bu şekilde oynayacağım. Geç atmak zorunda kaldı. Hatta atmadı. Bizim elimizde bu var. 10 numara olduğunu ifade edelim. Çok iyi oynadığını. Hadi gel, alabiliyorsan al benim kulemi diyoruz burada. Evet, ikinci topu döndürebilmek için şimdiden başlıyorum. İlk topu şimdiden atıyorum. Hangi kartı ilk atarsanız o sonrasında ilk baş dönen oluyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Alev topunu sallamak istiyorum şu şekilde. Hem kuleye hem bebe ejderhaya.
O pensesi yemem oğlum ben. Zaten oyun bitti. Şöyle bir alay edelim. Şöyle bir alay tomruğu. Şöyle bir alay tomruğu. Bir de alev topu atalım. Alay etmek için. Hani beni bıçtığını düşünüyorum ama sen beni bıçamadın, ben seni bıçtım demek. Evet, yeni arkadaşımızı bulduk. Alexander. <clears throat> Hoş geldin Alexander. Bol şans diyelim. Şöyle hiç hasar yemeden savunabilir miyiz diye düşünüyorum. Aynen. Güzel bir savunma oldu. Yüksek ihtimalle Logbait'çiye karşıyız diyecektim. Logbait'e karşı değilmişiz. İskeletleri bu pozisyondan atıldığı zaman hiçbir şey yoksa direkt kesebiliyor şeyi. Vurma oğlum. Ah be. Yedik o hasarı. Oğlum bu nasıl bir deste lan? Düşük liglerde olduğumuz için bu şekilde desteler çok çıkıyor karşıma. O değil, bir de normal oynayış uymadığı için nasıl oynayacağımı da çoğu zaman kaybediyorum ha. Kaybetmiyoruz da kaybede yazıyorum diyeyim. Kaybede yazıyoruz. Binici yetiştirmeyeceğim buraya. O tek başına gitsin ya. Güzel hasar aldırttı. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum şu anda. O hasarla ben oyunu şu anda idare ederim yani. Bana atak yapacağını düşünüyorum köprüden. O yüzden buz ruhuna basıyorum. Aynen düşündüğüm gibi. Baskı yapmaya çalışıyor arkadaş. Şöyle bir slasher'le onları keselim. Buraya bir alev topu sallayalım. Çünkü en ufak hasar bizim için kafi durumda şu anda. Bir iksirdeyken o iksirimi o şekilde köklemek istemiyorum. Tersten basarsa iksirsiz kalmamam lazım açıkçası. Şöyle yapalım. Kaçırdık mı topu diyecektim. Kaçırmamışız. Güzel. Dönüyor mu diğer kulede? Aynen. Hasar yiyor muyuz? Hayır, balon vurmayacak galiba. Vurdu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Şu anda çete gene basar diye düşünüyorum. Aynen. Şöyle bir basalım topumuzu. Ne yapıyorsun oğlum? Şimdi başlayalım. Ana kuleyi açabilir mi o? Açtı, güzel. Teşekkür ederiz. Allah! Ne yaptım oğlum? Onu yanlışla mı attım? <laughs> Vurun oğlum. Ananı avradını. Oh. Oo beleş. Bak şu silahşör evrimini bu yüzden seviyorum abi.
Balon atacağını biliyoruz. Önünü tanksız atıyor ama nedense. Şu şekilde yapalım. Elinde bir büyü yok. Şöyle yapalım. Alev topumuz döndü. Şöyle bir atabilir miyiz? Oğlum yemedi be. Atacak mı çeteyi? Atmadı. Güzel. Çok güzel abi. Bu oyun şu anda win'e dönmeye başladı ufak ufak. Döndürelim iksirlerimizle. Çat. Budur. Evrimli Valkyrie olduğunu düşündüydük de. Hayır, düşünmemiştim aslında açıkçası. Oo, bir tane vurdu. Aslanım tüfek ya. Aslanım kara taşaklarını emeyim senin ben. Yedim onu. Vuruyordu. Bir tane daha vursan şu oyunu uzamasa bu oğlum be. Bitti oyun. İyi oyundu diyelim. Ve çok üzüldüğümü, seni yendiğim için çok üzülüyorum. O yüzden bu şekilde yapıyorum dedim. Alamadım kulemi, ben böyle yapıyorum diyorum. Sonrasında bir kalp atalım ki çok üzülmesin, ağlamasın arkadaşımız. Evet, yeni arkadaşımızı bulduk. Kovboymuş kendisi. Tabii önce bol şans dememiz lazım. Çünkü biz çok iyi bir oyuncuyuz. İyi kalpli birisiyiz. Bu şekilde yapalım. Hıçkırık tuttu nedense. Evet, kulemiz görüyor. Mükemmel. Mükemmel bir oynayış. Bunda da var mini Pekka'ya ama bir tane vuracak. Aynen. Şöyle atabilir miyiz hızlıca? Bir tane vursaydık. Bak böyle olunca benim hoşuma gitmiyor işte. Oraya bir şey atmazsa o iskeletler 3 iksir yiyor. Buraya laptopu atacağım. Bir iksir kar. Bir iksir zarar pardon. Gene çarpma attı. Çarpma ne amına koyayım? Evrimli büyücü. Evrimli büyücü ne alaka oğlum? Elektro büyücü. Vurdu. Aferin sana oğlum. Kara taşaklarını emeyim senin. Şöyle yapalım. Bir de top atalım. Galiba yanlış pozisyondan attık diyecektim. Atmamışız. Bazen öyle bir fake atıyor böyle hani Ronaldinho gibi bir sağ bir sol yapıyor. Allah'ım yarabbim. Yetiştireceğim ya. Burası çok fazla iksir attı. Oraya alev topu attığı için. Onu son iksiriyle attı bu arada. Ve silahşörüm de onu kesecek. Oraya bir iksir atmak zorunda kalmayacağım. Aynen. Geriye doğru attı.
Yetiştirebilir miyim? 10 numara 5 yıldız hocam. Var mı senin oraya atacak bir şeyin oğlum? Yok. Olacak mı Larry bir tane? Larry işte. Larry abi. Larry ya. Kemik sikli seni. Hadi bakalım. Şöyle bir şey var mı? Alev topu at. Yardımcı bir şey yok. Bir tane vuracak o. Sonraki Valkyrie evrimli olduğu için onu kullandırtmam lazım. Valkyrie şu anda elinde yok. Tomruğun üstünden atladı biricik bebeğim benim. Vurdu. Bu şekilde atacağım iskeletleri çünkü iksirim dolu beklemek istemiyorum. Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım. Çok güzel. Şu anda evrimli Valkyrie var elimde. Şöyle bir alev topu sallayacağım. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Mal amına koyayım. Evet, evrimli Valkyrie'nin olduğunu biliyorduk. Ve Tomruğa oyun bitti. İyi oyundu diyelim. Onun içine kadar soktuğumuzu söyleyelim. <laughs> Bana kimin emojisini atıyor, şuraya bak. Bu da bizim olsun o zaman ya. Güzel. Atmaya gerek kalmayacak binamı. Güzel. Şu anda iksirimi köklemek istemiyorum. Ani bir atak yaptığı zaman tutamayabilirim. Buz golemi dönsün diye şöyle bir yapacağım. Gerek var mı oraya? Şöyle bir alev topu, bir iksir kâra geçtik. Hatta bayağı bir kârdayız çünkü oraya sadece tomruk attık, bir de alev topu attık. Galiba olmadı aynen. Bir tık geriden attığımız için o kuleye baktı. 5 iksire 1 x de o şekilde atmak zor olur. Kötü olur yani senin için. İskelet ordusu varmış. İskelet ordusu varsa ne yapılır? Tomruk tahmin yapılır. Önceden sallanır ki atamazsın. Hani sonradan atsa, tomruk geçtikten sonra atsa bile binicim benim olduğu kadar vuracak yani. İyi bir seviyede vuracak. Vurabilecek mi? Vuramayacak tabii ki de. Vurabilir mi? Allah aşkına.
Şöyle bir ana kulemizi aktive edelim. 2.6 oynarken ana kule aktifikasyonu çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Ona vuracak, o vuracak, yapacak bir şeyim yok. Oraya atacak düzgün bir cevabım yoktu. Güzel vuracak. Cidden hani oraya atabileceğim bir Valkür mü vardı? Onu düşünüyorum şu an yani. Aşağı yukarı 700 hasar gerideyiz. Şöyle bir golemle çekeceğim. Sonra 2x'e girdik. Şimdi daha fevri oynayabiliriz. Şöyle gelsin. Başka bir şey daha atar mı diye düşünüyorum. Atmadı. Bum bum. Her şey orada öleceği için. Bir tane Larry yaşıyor. Larry ölüyor. Güzel. Bir tane daha vurdu. Şöyle bir buz ruhu. Çok güzel bir alev. Binicimiz gene döndü. Şöyle yapacağım. Sonra takip edemedim ben onu ya. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Bir kez tomrukla sektirdiğimiz için bu şekilde momentumunu bozmayı başardık. Bak gitti te diğer kuleye kadar vurdu ya. Şöyle yapalım. İskelet satacağı için şöyle yapalım. Evet, bir tane daha alev topu tamam. Ama vurdu. Şimdi bir tane tomruğa tamam. Cuk cuk cuk, zaten hızlı dönüyor destemiz. İyi oyundu diyelim. Tebrik ederim. İyi oyundu diyelim. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.